Merhaba arkadaşlar. İstanbul'da Anadolu yakasında bulunan İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nin TR-YÖS ile öğrenci alımı başladı. Bakalım ne şartları var. Öncelikle bu üniversiteye başvurmak için şuradan başlayayım, ondan sonra yukarı geçeceğim. Çünkü buradaki bilgi önemli. Hem TR-YÖS sınavına girmiş olması gerekiyor öğrencinin, hem de biraz sonra açıklayacağımız İstanbul Medeniyet Üniversitesi yurt dışından öğrenci seçme sınavına, şu kısa adıyla buna girmek zorunda. Yani hem TR-YÖS hem de kendi üniversitesinin sınavına girmek zorunda. Aynı ortak puan alması lazım. Bakın ne diyor, ona aşağıda bakalım. Puan daha sonra anlatacağım. Niye bunu söylüyorum? Bakın şurada başarı puanı var. Burası önemli. Bakın niye iki sınavına da girmesi gerekiyor? Çünkü başarı puanı TR-YÖS puanının %40'ını alacaklar. Kendi üniversitesinin yapacağı sınavın da %60'ını alarak ne yapacaklar? Toplayacaklar. İkisinin toplamı sizin başarı puanınızı oluşturacak. O yüzden hem TR-YÖS'e girmiş olmanız gerekiyordu ki eğer girmişseniz, şimdi açıklayacağım. Tarihlerde de bakın bu sınavın başvuru tarihleri var. Yani 3 Temmuz'da 16 Temmuz arasında başvuru yapıyorsunuz ve başvuru linki aşağıda var. Online başvuru yapıyorsunuz. Bakın sınav tarihleri belli bir ağırlıkta. Yani tek bir sınav yapmıyor. O da şöyle ki bakın tıp fakültesi için şu tarih veya bu tarihte saat 10'da, Sağlık Bilimleri Fakültesi için bu tarihte pazartesi günü saat 14'te, Diş Hekimliği Fakültesi için, Turizm Fakültesi için, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi için, Eğitim Bilimleri için, Siyasal Bilgiler Fakültesi için, Edebiyat Fakültesi için, Sanat, Tasarım ve Mimarlık Fakültesi için ayrı ayrı gün ve saatler belirlemiş. Evet, bu herhalde Türkiye'de ilk defa böyle bir sonuçla karşılaşıyoruz. Tamam, üniversitenin kararı. Bu tarihlerde, bu saatte orada bulmanız gerekiyor. Ve bakın aşağıda zaten söylüyor. Yani illaki yazılı sınav değil, sözlü sınav da yapabiliyor. Bakın başvuru şartları sağladığı adaylar ilan edilen tarihlerde, işte o tarihlerde belirlenen senato tarafından belirlenen jüriler tarafından yüz yüze sözlü ya da yazılı sınava tabi tutulacaklardır demiş.
Bunun detayını herhalde üniversiteden alabiliriz büyük ihtimalle veya sınav günü belli olacaktır herhalde. Ama sonuçta demek ki hem kendi sınavına girip puan almanız gerekiyor, onun %60'ı ve TR-YÖS'e girmiş olmanız gerekiyor. Bunun da %40'ı. Peki TR-YÖS'te minimum puanlar ne? Evet, tıp fakültesi için TR-YÖS taban puanı yani minimum puan 400 veya üzeri. Diş hekimliği fakültesi için yine aynı şekilde 400 ve üzeri. Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi için TR-YÖS puanı minimum 325 ve daha üzeri. Diğer fakülteler için hani yukarıda saymıştı. Şurada bakın turizm için, işte sağlık bilimleri için, eğitim bilimleri, siyasal bilgiler, edebiyat, sanat, tasarım ve mimarlık fakültesi bölümleri için ise herhangi bir taban puan aramıyor. Bu şekilde düşünerek eğer şartları sağlıyorsanız bu üniversitemize de başvurabilirsiniz. Şurada kontenjanlarda bakalım. Tabii kontenjanlarda da şöyle bir ayrıma gitmiş. Bölge önceliği bu uygulanan bölümler diye ayırmış. Şöyle ki eğer Afrika ülkelerinden, Rusya bölgesinden, Kafkasya Cumhuriyetleri ve Türk Cumhuriyetleri, Balkan ülkelerinden öğrenciyseniz eğer şu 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 bölümler için bölge önceliği uygulanmakta ve bu bölgedeki öğrenciler için bakın şöyle kontenjanlar, tıp için oldukça yüksek bir kontenjan belirlemiş 30 kişi. Diğer bölümler için de 3'er, bakın mühendislikler genelde 3, diş hekimliği 10, hemşirelik bölümü 3, odyoloji 3, sesle ilgili, kulakla ilgili, fizik mühendisliği, evet bunlar için 3'er tane ayırmış. Bir de bölge önceliği olmayan bölümler var. Burada da yine kontenjanlar. Bakın hukuk için hiçbir kontenjan ayırmamış. Diğer bölümler için de çeşitli çeşitli sayıları burada. Bakın iktisat için 5, %100 İngilizce iktisat için 5. Mesela bakın işletme için 5. Evet, bunların hepsini 5'er 5'e ayırmış herhalde. Bakın matematik bölümü için 5. Diğer bakın sağlık yönetimi için 3 gibi bölümleri bu şekilde arkadaşlar belirlemiş. Buradan tabii ki ne yapmanız lazım? Bakarak tercihlerinizi yapmanız gerekiyor. En başa geçiyorum. Evet, bu üniversitemizi eğer düşünüyorsanız bu şartlar altında başvuru yapabilir ve eğer istediğiniz bölümü kazanırsanız hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.